Şimdi bunların içinde yurt dışından geliyor.
Yani en lüks kaju bile 800 lirada kaldı.
Evet. Kayısı aynı. Bazı ürünler de yurt dışından da gelmiyor. Şu anda 1500 lira civarında.
Geçen yıl kaç liraydı?
Geçen yıl 600 lira 800 lira civarında kapattık.
Ama sağlıklı olduğu için hani günlük tüketilmesi, bir avuç tüketilmesi gerekiyordu.
Günlük. Evet, bir avuç kadar fındık.
Bir bakalım bir avucu ne kadar gelecek?
Şöyle bir avuç fındığımız bu. Şu anda bunu tartıyoruz sizinle beraber. Ne kadar gelecek? Yani 50 gram bile değil, 48 gram.
Bir avuç fındık 72 lira.
Evet, bugün asgari ücretli çalışan bir kilo çerez alması için 1100 lira bugün. Güzel bir çerez diyelim. Yani buna benim de dahil bir günlük yevmiyem yetmiyor. Bütün çalışanların Allah yardımcısı olsun. Yani asgari ücretli veya emekli çerez yemeyecek bundan sonra galiba. Çekirdek fıstık yiyeceğiz kapının önünde.
Leblebi.
Leblebi gibi şeyler tüketeceğiz. Getiriyorlar 20-30 lira, yani fındık veremiyoruz. Biz utanıyoruz vermeye. Hani az vereceğiz diye biz çekiniyoruz ama mecburen artık tartmadan da olsa insanın nefsi körelsin diye biz zararı göze alarak veriyoruz yani.